Ozan bana tekrar aşık olacak.
Abi merak ettim şimdi ya, ne yapacaksın ki?
Esra bu geceden sonra kendi isteğiyle ayrılacak şirketten. Aşıksan canın yanar. Aşık olsaydın bilirdin.
Sen eskiden en azından iyi bir adamdın. Şimdi kötü biri olmuşsun. Ozan sayfası benim için kapandı.
Esra konusu kapandı. Bitti. Eğer bunu imzalarsan bu zarftaki para senin olacak.
Sonrasında güzelleşti.
Sen kendinden başka kimseyi düşünmezsin. Neden şaşırdın ki? En baştan beri tek istediğim bu.
Ben sana daha bir sürü şey yaptım. Neler yaptım ya? Bin tane şey sayarım sana.
Nedense o günleri düşününce aklıma kendi evime giremediğim, sokaklarda kaldığım, benim telefonlarıma bile çıkmadı.
Ama artık ben de
Neyin desteği ya? Ben sana hiç aşık olmadım dediğin adamım. Sen ayrılırken ne dediğini hatırlıyor musun bana?
Ne demişim?
Ben sana hiç aşık olmadım Ozan.
Ben sana hiç aşık olmadım.
Benimle görüşmek için parayı bahane
Bak sakın parayı bahane edip benim karşıma çıkma, tamam mı?
etme. Hayatımdan sessizce çık.
Nasıl
Hayatımdan sessizce çık ve git.
seni ben? Bakma küs değilim ben.
Hani insan
Belki yolumuz
bunu söylediği bir adama bunları yapar mı?
Ama sen de ona olanları tam olarak anlatmadın ki ayrılırken. Çocuk senin neler yaşadığını bilmiyor.
Ben çok merak ediyorum ne yaşamıştınız?
Ben senin yüzünden.
Sen benim yüzümden ne?
Hiçbir şey bitmez
Eskiden var ya, eskiden bir bakış yeterdi benim kalbimin yerinden çıkması için.
bir ihtimaldi. Her şeye rağmen hep
İkinizin birbiriyle alıp veremediği ne? Her karşılaştığınızda ya sen öfkeleniyorsun ya o öfkeleniyor.
Sen kendini ne sanıyorsun ya? Üç kuruş para kazandın diye beni aşağılayabileceğini mi zannettin?
Ama eski karım hakkında konuşmak istemiyorum. Buna değmez.
Bak ne de
Ya bu senin bana aldığın ilk hediye. Ben bunu ömrüm boyunca saklayacağım.
Ah o yaşanan
Sen sadece elektriği yatıracaktın.
Esra yarın sunumum var. Eğer projemi kabul ederlerse avans alıp ödeyeceğim. Söz.
Ozan bitti bitti, ben boşanıyorum senden. Al aptal paranı başına çal. Söyle o patronuna benden özür dilemediği sürece ne özrünüzü kabul ediyorum ne de şirkete geliyorum.
Özür dilerim.
Duyamadım.
Özür dilerim.
Belki yolumuz bir gün
Sen iyi bir adamdın.
Evet.
O yüzden mi terk ettin beni? O yüzden mi tek bir şans bile vermedin bana?
Evliyken paramız yoktu ama eğlenmeyi bilirdik.
Ya senden benim kurtuluşum yok mu ya?
Yok. Benden kurtuluşun yok.